Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün en son oynayacağız. Çıkma lan, çıkma çıkma. Kulaklık çıkıyor, vuracağım ağzına ya. Sinirliyim ha buraya. Ben çektim bir tane E S. yirmi dakika oldu, video bir türlü yüklenmiyor ya. Bir saatte yükleniyor video ya. iki gigabayt istedi bir de. Başlarım al, normalde giriyoruz arkadaşlar. Bitireceğiz. O zaman da korku videosu gelmiyordu. Sinir olacağım ya vallahi ya. Ne araştın şunu da başla. Zorda girecektim, zorla hayvan gibi hızlı ya, ayı bomba ya. Neyse ya, sus. Ya video kaydına geçtim ya. Maske miski video çektim sakin sakin. Sonra bir şeye geldim. Video iki gigabayt istiyor. Bir üç saatte yükleniyor. Aa, beklerim ben onu, beklersin kardeşim. Allah'ım ya, deli ediyorlar beni ya. Hızlı yüklensene biraz. Neyse bugün de en son arkadaşlar. Çok saçma bir şekilde girdik videoya. Neyse kulaklıkla çıkıp duruyor, vuracağım ağzını bir tane. Of, kulaklık takmayayım diyorum, sesim gitmiyor oraya. Oyun sesinden sesim gitmiyor oraya. Of. Nereye kaç lan, nereye kaç? Beni öldürse de var, oyunu çıkardım, oyunu silerdim, bir daha da çıkmazdım. Neyse birader, daha ilk videom zaten, ilk videomda boş boş konuşuyorum burada işte. Zaten çok sinirliyim. Kaçıncı çekişim kim bilir bu ya. elli kere çektim, kaç kere giriş yaptım, hiçbirini beğenmedim. elli kere video sildim ya. elli kere video sildim, şimdi yeni video çekiyorum. Neyse çok bittik. Yerimi çantayı bulup videoyu kapatıp gidiyorum. elli tane giriş yaptım birader, birinde mi doğru giremedim? yirmi dakika, otuz dakika, elli dakika video çekeceksin. Millet altı dakikalık video çekiyor. Bitiriyor. Biz de hıyar gibi ilerleyelim. elli kere bak, bir saatten beri var ya video çekmeye çalışıyorum. Niye mi kanka, niye mi? Ya oğlum elli giriş yapıyorum, hiçbirini beğenmiyorum. Sonracığıma şöyle oluyor böyle, kulaklık çıkıp duruyor, bir dönüyorum kulaklık çıkıyor, geliyorum kulaklık çıkıyor. Yeter, elli kere kulaklık çıkıyor. Bunu uğraşıp duruyorum işte. Neyse. Devam edelim. Kanka. Neyse yükledim. Bir oynayayım, herkes oynayayım dedi. Dedim. Dedim dedilerden çıktı. İşte şunu da kanka. Korku oyunu uzun zamandır çekmiyordum. Korku oyunu çekeyim E S. Dedim belki iyi bir oyundur. İyi bir oyun zaten. Bunu eskiden çok oynardım ben. Fıtır fıtır vallahi her yerden kaçarım. Kabustan bir kere kaçtım. Bir tık zor kaçtım ama ama kaçtım.
Al kanka al hepsini al. Sabahtan video çekmeye. Boş sen. Buraya girdim mi? Tamam. Bu nerede lan? Hiçbir yerde de gözükmüyor. Şuraya bakalım. Mis ikisinden de çıktı. Flash biraz mı? Son bir tane kaldı. Çık. Çık bak alt kata gidemem. <sighs> Allah'ım yarabbim beni böyle boş boş yere alt kata gönderiyorlar ya. Deli edecekler beni. Sıktı. Burada. Vallahi burada. Buraya kaçalım. Bakın alt katta. Ya bu üst katta, ortancı katta yani. Ana buraya geliyor. Bitti. Oyun bitti. Gidiyoruz yani. dört dakikada finish bir video. Şükür. Aslında var ya fişengimiz olsa hızlı gidiyor. Gidiyor mu? Ulan buraya geliyor. Buraya geliyor. Ben yağdıra yağdıra kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Bitti. Şükür ya. Evet, bu video bu kadar da dört dakikalık kısa video oldu. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Burada başka serileri de var. Bunları da oynayacağım. Siz merak etmeyin. Görüşürüz. Bay bay.